Arkadaşlar merhaba. Bugün hızlı, öfkeli ve Türk bir beyin yakan bir modifiyeli araç olan Anadol V8'i sizlere tanıtacağız. Çok alışık değilsiniz. Biliyorsunuz Anadolu'da böyle 1.3, 1.6 bu gibi motorlar kullanılmıştı ve fiberglass kasa tipine sahip biliyorsunuz. Zamanında Corvette'lerde de kullanılmış bu. Böyle çeşitli detaylar da vereceğim bu araçta size. Ama ilk önce aracın sahibi Doğu'yu buraya çağırmak istiyorum arkadaşlar. Ne haber?
Merhaba, merhaba. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Aracını bizimle paylaştın. Gerçekten beni çok heyecanlandıran otomobillerden bir tanesi oldu bu.
Evet, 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 evet. Evet.
Ya bir Anadol ve Hot Rod tarzında bir Anadol ve de üzerinde de 5.7 litrelik bir V8.
Evet. Evet, Amerikan V8.
Nasıl oldu bu ya böyle?
Aslında arabanın işçiliği %100 babama ait. Babam çocukluğundan bu yaşına kadar tamamen yani ömrünü Anadolu'lara adamış bir insan diyebiliriz. Akabinde ilk gençlik yıllarında kendi Anadolu'nu alıp kendi Anadolu'na bir takım modifikasyonlar yaparken geldiğimiz son nokta burası.
Evet, son nokta herhalde daha da nasıl bir nokta olabilir bilmiyorum.
<laughs> Evet, evet, evet.
Gerçekten böyle bir inanılmaz araç çıkmış. Şu anda gördüğünüz gibi astarlı durumda. Hatta aracın içinde sadece koltukları var ve bizim için bu testte göstermemiz için yaptılar. Araba hala toplanıyor arkadaşlar ama mekaniği ne durumda? Tamamen artık böyle sürebileceğiz değil mi biz bu aracı?
Mekanik anlamda bir eksiğimiz yok. Kozmetik eksiklerimiz var. Bizim güzellikte gördüğümüz şey aslında ilk kaputun altında.
Evet.
Kaputun altı ve kupanın altında hiçbir eksiğimiz yok. Dışarıları yavaş yavaş tamamlıyoruz.
Onu da göstereceğiz ama istersen ilk şimdi Hot Rod tasarım dedik.
Evet.
Yani Anadolu'nun mevcut tasarımı kullanılmış ama müthiş sportif bir hale getirilmiş arkadaşlar.
Evet.
Onu bir görelim.
Normalde farları Anadolu'nun nikelaj çerçeveli oluyor.
Hı hı.
Farları ve bombeli yuvarlak farlar kullanıyor. Bunda düz flat tasarım kullanıldı. Akabinde buralarda polyester işçiliği var. Farların yani çıkıntı patlak gözlü havasından aslında kurtardık. Alttaki kısım aşağı doğru uzatıldı. Orada çok şu an belli olmuyor ama boyandığında hatlar incelikle evet belli olacak.
Detayları gösteriyoruz şu anda.
Kaput tamamen farklı.
Evet.
Kaput yeni baştan yapıldı.
Güzel şişmiş.
Evet. Kaputlar bir de ayrıca şuraya kadardır. Bizim içerinin genişlemesi sebebiyle cama kadar kaputu uzattık. Altında da silecek vesaire saklıyoruz onu. Aslında düşüncemiz de orada o silecekleri altına sakladık.
Çamurluklarda genişlik var.
Ön ve arka çamurluklar genişletildi. Arabada Amerikan diferansiyel kullanıldığı için tamamen o ölçülere göre arka çamurluklar genişletildi.
Ayarlamanız gerekti.
Evet.
Şöyle yanına bakalım. Bir de yanı da bir ayrı alem. Bir B sütunu yok arkadaşlar. Arka cam sabit. Gördüğünüz gibi çerçevesiz bir tasarım. Hem sportif hem de yani genel anlamda öyle yapmaları gerekmiş. Daha sonra biraz daha kabartmışlar. Bakın çamurluk çıkıyor ve burada Anadolu'nun hatları korunarak bu tasarım çok daha farklı bir yere getiriliyor. Yani bence çok büyük bir başarı. İstersen sen devam et Doğu buradan.
Evet. Tüm bunları yaptıktan sonra biz gördük ki Anadolu'nun orijinal tavan yüksekliği biraz yüksek kaçtı. Bir yandan da aerodinamiği de düşünüyoruz tabii ki. Akabinde tavan direklerini kısalttık. Bagaj tarafıyla bütünlüğünü sağlamak için şu alt kısım Aşağı doğru evet uzatıldı.
Uzattınız bu şekilde.
Evet.
Tavana ne kadar bastınız?
10 ile 15 santim arası, tam net söyleyemeyeceğim evet ama
10-15 santim, 4 parmak kadar şöyle düştü. İşte bu hot rod tasarımı biraz da düzleşmiş.
evet.
Tabii doğal olarak o bombesini almışsınız.
Evet.
Hakikaten hakkını <laughs> vermişsiniz. Bir Anadolu bu kadar sportif hale getirilebilir.
Evet.
Belki Anadolu devam etseydi zamanında biz de günümüzde bu tasarımları, değil mi, böyle hızlı, öfkeli ve Türk olarak <laughs> direkt olarak gösterebilecektik arkadaşlar.
Değerlendirilebilir bir tasarım değil mi? <laughs>
Devam eden her şey sonuçta bir sonuca ulaşıyor. Nasıl Koreliler nerelerden nerelere geldiler bizden geriyken Güney Koreliler. Biz de belki devam ettirsek bambaşka noktalara gelebilirdik. Ne cevherler var yani baban gibi.
Evet, bir gün olacak bir şeyler benziyor. Evet, evet.
Bu arada araç Anadolu A1 bazlı. Onu söylemeyi unuttuk.
A1. 1970 A1 modeli.
1970 A1, onu da eklemiş olduk. Lastikler oldukça geniş. Ebat neydi?
295 tabanımız.
Evet, yani düşünün arkadaşlar, şöyle bir taban var. Yani o yüzden çamurluklar geniş, gerçekten güzel duruyor. Dolduruyor da tekerlekler çamurlukları. Ön tarafta da 205. Yani böyle tam bir kalkış aracı modunda. Hatta böyle dev Camaro'lar vardır. Arkalar geniş, dev lastikli. Camlar çok ilginç. Fitilleri yok. Direkt yapıştırma sanıyorum, değil mi? Nasıl yaptınız bunları?
Ya şimdi bir şeyleri yaparken bir yandan da hani günümüz modern dizaynına da aslında ayak uydurmaya çalıştık kendimizce. Eski model arabalarda genelde yaklaşık böyle 2-3 parmaklık cam fitilleri oluyor. Artık hem tavanın arka tarafı olan bütünlüğünü korumak amacıyla hem de biraz modern çizgiler yakalamak amacıyla fitilleri iptal edip yapıştırma cama geçtik.
Bagajımız böyle. LPG yok değil mi bagajda?
<laughs> LPG yok, evet.
<laughs> Evet, onu herkes soruyormuş çünkü, değil mi?
O gen. Evet, hemen herkes soruyor.
Görer görmez.
Günümüz şartlarında benzinin fiyatını düşünürsek arabanın da performansını devreye kattığımızda yakıt sarfiyatı biraz yüksek. Yani Anadolu'nun da karakteristiğinden çok uzaklaşmadan aslında bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Aynen.
Yaptığımız şeyler absürt, abartılı olmadan daha orijinal görüntü yakalamaya çalıştık.
Şimdi istersen bir de arkaya geçelim. Arkada da güzel detaylarımız var.
Tabii, tabii.
Sarkmış aşağı doğru.
Evet.
Tampon takılmayacak değil mi? Normal orijinal görünümü bu şekilde olacak.
Takılmayacak, evet. Bu şekilde. Aslında orada orta kısmında Anadolu'nun plakalığı var ve orada depo kapağı oluyor.
Hı hı, şurada.
Onlar iptal edilip evet düz düz yaptık.
Evet.
Alttaki orijinal hattını koruyor tabii. Stopları gömme kendimiz yaptık. İki tanesi şu an takılı değil üzerinde.
Hı hı, evet, buralar takılı değil.
Evet.
Dışlar takılı. Sinyaller de bu şekilde çalışıyor zaten.
Sinyallerde evet. LED sinyal yaptık oraya. LED sinyallerimiz var.
Evet.
Bu şekilde çok orijinalinden kopmadan, karakteristiğinden kopmadan zaten beğendiğimiz tasarım. Belki yani Anadolu severler de muhtemelen arka tarafını zaten beğeniyordur diye tahmin ediyorum.
Bence bunu beğenmeyecek insan yok. Yani <laughs> gerçekten yani Türkiye'de üretilmiş ilk yerli otomobil diyebileceğimiz seri üretime geçmiş bir aracı bu hale getirmek, bunu düşünerek bugünlerde böyle bir şeyi sunmak bence önemli bir şey arkadaşlar.
Evet.
Türkiye'de sizden başka bu böyle uğraşan var mıydı, biliyor muydunuz?
Yani yok değil. Var, internette araştırdığımız bir şeyler çıkıyor ama çok nadir tabii.
Çok nadir.
Nadiren evet.
Evet, bu da artık tam böyle vücut bulmuş hali arkadaşlar. Böyle devam ediyor dediğim gibi, içinde işte dışındaki boyası ama artık yürür hale gelmiş. Biz ara ara aracın gelişmeleriyle ilgili size bilgi de vereceğiz. O yüzden takipte kalın. Şimdi en çok merak edilen noktaya geçelim istersen.
Tabii. <laughs>
Motoru <laughs> malum. Bir motoruna bakalım. Böyle süper bir V8 motorumuz var. Vay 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 arkadaşlar, bakar mısınız? Sandık motor olarak Amerika'dan getirilmiş. Yani sıfır, herhangi bir araçtan sökülmemiş ve pırıl pırıl duruyor. 5.7 litrelik bloktan egzantrikli, karbüratörlü, böyle 300 beygirin üstünde değil mi?
330 beygir ham, evet, evet.
330 PS gücünde böyle tam klasik geleneksel bir Amerikan V8'imiz var. Bu arada fiberglass yapı bakın içte de görünüyor net bir şekilde. Oralara herhangi bir işlem henüz yapılmamış. İleride işte boyanıp vesaire işlem mutlaka yapılacaktır değil mi?
Evet, evet.
Her yerini tamamlayacaksınız.
Düzeltilecek yerler, aynen öyle.
Evet, bir de buradan bahset bakalım. Bugüne gelinceye kadar böyle bu aracın orijinal motoru Ford 1.3, evet.
Ford motoru 1.3 İngiliz Ford. Evet, 1.3 İngiliz Ford. Yine karbüratörlü. Tabii o çok kısa vadeli oluyor bizim için. <laughs>
Sonrasında mesela çeşitli denemeler yaptınız mı motorda?
Şöyle bizim ikinci Anadolu'muz.
Hı hı.
İlk Anadolu'muz tabii çok eskiye dayanıyor. Yaklaşık 30 senesi var. 30 sene önceki babamın Anadolu'nda 1.3, 1.6, 2000, 2.8, sonra 5.7 Amerikan denemesiyle aslında devam ediyor. Tabii söktaklar, deneme yanılmalar biraz uğraştırıcı ve yıpratıcı oluyor. Aslında babam yani buna çok bağlı olmasına rağmen o zaman arabasını bir takım mekanik aksaklıklarla, şunlarla bunlarla uğraşmaktan bir yerde bıkkınlık noktasına geliyor.
Yani düşünün.
Evet, bir ara verdikten sonra, kısa bir ara verdikten sonra tamamen hesaplı kitaplı yeni bir Anadolu yapalıma dönüyoruz.
<laughs>
Tamamen V8 olarak başladık bunu. Bunun ilk motoru ve son motor olmasını düşünüyoruz. Motoru Amerika'dan direkt sipariş ettik. Sıfır blok motor. General Motor'un performans serisi.
Evet, Chevrolet.
Genelde Corvette'de, Camaro'larda çıkıyor.
Corvette, Türk Corvette'i, Anadolu Corvette, öyle yakıştırmalar da yapabilirsiniz bu arada. Hı hı.
Radyatör tamamen özel yapım. Çünkü arabanın ön tarafına uyacak maksimum kapasitede bir radyatöre ihtiyaç var hararetle karşılaşmamak için. İşte elektrikli fanı, radyatörü, elektrik tesisatı vesaire gibi konular tamamen yine Amerika'dan sipariş edilip ama kendi talebimiz, isteğimiz doğrultusunda taktığımız parçalar.
Benim ilgimi çeken şöyle bir nokta var. Şimdi tabii siz dev gibi motor koydunuz ama bu bir fiberglass araç.
Evet.
Ondan sonra işte şasisinde vesairesinde tamam normal çelik vesaire kullanılıyor. Ama güçlendirmek için mutlaka bir şeyler yapmışsınızdır. Kasa olsun, şasi olsun, neler yaptınız orada da?
Aslına bakarsak özünde Anadolu şasisi zaten çok güçlü bir şasedir.
Hı hı.
Tabii V8 takınca üstüne illaki motor kulaklarının bağlantı noktalarını güçlendirme yapmak gerekti.
Hı hı.
Burada plakalardan yaklaşık 5 milimlik 6 milimlik plakalarla motorun bağlantı noktaları tamamen güçlendirilmiş durumda. Motordan arka kuyruğa kadar aralardaki bağlantılarda da güçlendirme var. Ön alt takımı tamamen lazerde çizilip kesildi. Herhangi bir alt takım uydurması değil. Yani başka bir arabanın takımından uydurma değil. Yeniden yapıldı. Motor ağırlık merkezi anlamında yaklaşık 30 santim kadar arabanın içine aktarıldı. Zaten başka şartlarda bunu buraya sığdırmak pek mümkün değil.
Mümkün.
Burası ne kadar ferah gözükse de Yani şurada 2-3 parmaklık yer var baktığınızda.
Aynen. Sen bu araca bu haliyle V12 bile sığdırabilirsin aslında. <laughs> Şöyle düşünüyorum, hani 8 şu kadar artırsak neredeyse hani bazı şeylerin yerini değiştirerek marş motoru vesaire onların yerini değiştirerek V12 bile sığdırma şansın var bu haliyle.
Evet. Anadolu V12 projesi mi başlıyor?
<laughs> Anadolu V12.
<laughs>
Süper. Evet yani olur mu? Olur yani.
Olur mu olur.
Babamız bunu yaptıysa 12 de yapar.
Onu da bizden sonraki bir başka çılgın Türk yapsın ya, öyle diyelim.
Değil mi? Başka bir çılgın Türk.
Evet.
Evet. Siz resmen burada çılgın Türk modunda <laughs> hareket etmişsiniz.
<laughs>
Ben çok beğendim.
Teşekkür ederiz.
Yani bu büyük bir şey. Ustanın eline sağlık, babamızın eline sağlık. Çok güzel bir olay yapmış bence.
Evet.
Ya şimdi babadan sürekli bahsettik. Hatta ben bakıyorum göz ucuyla. Onu da davet edelim değil mi arkadaşlar? Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş.
Eline sağlık. Senin eserine ben gurur duydum. Sen ne kadar gurur duysan az.
Teşekkür ederim.
Tek kelimeyle.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Bir de senin böyle olayını dinleyelim ya. Gerçekten çok da aslında dahil olmak istemedin ama sen olmadan olmaz yani burası.
Bu da herhalde genlerimizde var. Çünkü benim de babamda da böyle bir huyu var. İşte çocukluğumuzdan beri uğraşıyoruz. Merak. Zaten kendim sanayide ustayım. Yaptık bir şeyler.
İyisini yapmışsın abi.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Sağ olun.
Şimdi isterseniz bir de bir sürüşüne bakalım. Şimdi herkes sürüşünü merak ediyor.
Bakalım.
Ondan önce bir motoru çalıştıralım.
Tamam.
Bir sesini dinleyelim. Hem egzoz hem motor değil mi?
Evet.
Abi ver coşkuyu biraz şöyle. Vay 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 vay. Bir de egzozu dinleyelim bence. Egzoz da ayrı güzel. Abi ver coşkuyu. Ver abi coşkuyu. Abi ayağına sağlık. <laughs> Ciğerlerim oynadı arkadaşlar. Öyle bir böyle inanılmaz bir ses, inanılmaz bir V8 sesi, atmosferik bir V8. Şimdi birkaç sorum daha var, sonra sürüşe geçelim. Abi sana zahmet şu gök gürültüsünü bir kapat istersen şimdi.
Sana bırakayım mı, tutayım mı?
Şey yok bu arada arkadaşlar. Doğu o yüzden soruyor bana. Ben tutuyorum. Sonra bırakırız laf diye.
Tamam, okey. <laughs>
Aynen.
Evet.
Şimdi peki ne kadar sürdü Doğu bu işler? Yani tamam, Anadolu geçmişi çok sağlam sizde.
Evet.
Ama özellikle bu araç için soruyorum. Ne kadar zaman uğraştınız?
Bunun üzerine bir fiil çalışma süremiz aslında çok uzun değil. Fakat araba 2005'ten beri bizde. Biz bu arabayı ilk 2005'te satın aldık. Hemen 2005'te de başladık. Fakat çok uzun süre araba yattı. Yani yaşanan bir takım terslikler, şunlar bunlar. Yani zaman içerisinde karşılaştığımız olaylar arabanın yapılıp bekleyip, yapılıp bekleyip böyle vadireler atlatmasına sebep oldu. Ama totalde hani ne kadar buna işçilik zamanı ayırdınız deseniz, yani 6 ay, bir sene yoktur. Aslında çok kısa sürede yapılabilir. Hatta şu anda bile biz çok kısa zamanda %100'e tamamlayabileceğimizi düşünüyoruz. Ama amaç burada bir görevi tamamlamak değil. Ben ondan bahsedeyim. Yani bu tamamen hobi, tamamen keyfi, tamamen babamın kendi isteklerini, işte zevkini, yani mutluluğunu yansıttığı bir araç. Ve hiçbir zaman tamamlanmayacak. Onu da söyleyeyim bir yandan. <laughs> Yani %100 oldu dediğimiz gün bir yerini söküp yenisini yapmak mümkün. Hobi arabası gibi değerlendirebiliriz ama tabii ki 2005'ten beri biz de kupayla çok uğraştık.
Evet.
Tamamen arabayı yani yeniden yapılandırmadan evvel üstündeki bizim fazlalık dediğimiz bütün her yerini kestik. Yani taş motorunu alıp çamurlukları açmayla başlayıp en son tavanı kestiğimizi hatırlıyorum. Tabii bunların hepsinin yeni baştan kalıplarının tasarlanması. Ya aslında başta ne yapacağımıza karar vermek konusu.
Doğru.
Kağıt üstünde bir şeyler yapıyorduk ama onlara uygulama tarafı, sonra fiberglass işçiliği, sonra yani bu kasayı gerçek anlamda pürüzsüz çıkarmak için takozlarla devamlı zımpara işlemleri. Yani mekaniği kadar aslında dış kupası da çok işçilik tarafı çok ağır olan kısmı. Mekanik anlamda tabii ki yeni bir şeyler tasarlayıp hesaplayıp çalışmak üzerinde gerekiyor. Ama bir o kadar da kupası uğraştırdı bizi.
Ben burada fren performansını, işte motorun gidişini, arkasını oynatmasını, içerideki titreşimleri varsa kasisten <laughs> geçişini, her şeyi merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi o yüzden hadi sürüşe. Böyle kendimi bir Amerikan aracında hissediyorum bu arada.
Evet.
Doğu gerçekten. Kasis var mı burada?
Burada pek yok.
<laughs> Olsa bir de kasisi denerdik.
<laughs>
Ben çeşitli gördüm buraya gelirken, sizi izledim. Böyle bayağı bir spor araba gibi geçiyorsun.
Evet.
Süspansiyon sistemi falan nasıldı aracın? Ondan bahsetmedik.
Süspansiyon sistemi tabii ön motorun ağırlığı sebebiyle kuvvetlendirmek gerekiyor. Çünkü motor yaklaşık sadece bloğu 300 kilo civarında bunun. Anadolu'nun orijinal motoruna göre çok daha ağır.
Anladım.
Ona göre helezonları, özel yapıldı helezonları.
Ama iyi görünüyor. Yani gidişi hoş. İçini daha yapmadınız. Zaten söyledik, her şey ortada.
Evet.
Kablolar, göstergeler yok.
Evet.
Hatta böyle kullandığınız direksiyonu falan yeni almışsınız. Onları kaplamışsınız. Koltuklar keza öyle.
Evet.
Arka grup o şekilde.
Ambalajlı.
Yani araç dediğimiz gibi hazır değil arkadaşlar. Bagajına falan da baktık bu arada. Dışarıdayken bahsedemedik ondan. Orası da aynı şekilde ama mesela bu çamurlukların genişletilmiş olan kısımları falan net görünüyor.
Evet.
Siz aküyü arkaya almışsınız. İşte silecek suyunu bile arkaya almışsınız.
Silecek suyu arkada, evet.
Niye? Ağırlık dengesi için.
Depo kapağı yine aynı şekilde arkada.
Depo yok. Aynen arkada. Arkadaşlar bu ağırlık dengesini sağlayabilmek için, çünkü ağır bir motor var. Çekiş arkada, ne olacak? Bu daha dengeli bir araç yaratabilmek için bu işlemi yapmışlar. Güzel yani, gerçekten üzerine düşülmüş şeyler var.
Evet.
Bir de ben bakıyorum mesela her geçen araba bu arabaya bakıyor. Her geçen yaya arabaya bakıyor. Böyle gerçekten çok revaçta. Nasıl böyle genel ilgi çıktığınızda falan nasıl oluyor genelde?
Yani bir defa arabanın tabii bir defa boyalı hali vardı. Önceden boyalıydı araba. Boyalı olduğunda daha da aslında kendini gösteriyor ve ne marka bu araba diye soranlar oldu açıkçası. Bence o kadar da ne olduğu belli değil ama bu araba ne marka diye arkadaşlar oldu. Tüp taktırmayı düşünüyorsunuz mu diye soranlar oluyor.
Ya süper.
<laughs> Evet.
<laughs> Tüp taktırmaya o çok ilginç gerçekten. Araç Amerikan gibi olmuş ama böyle farklı, içi boş şu anda. Ama ben Amerikan hissi aldım. Böyle adeta motorun, işte yürüyenin vesairenin verdiği bu hava bir yarı Amerikan'ı getirmiş.
Evet.
Hakikaten o açıdan ilginç. Şurada çok da böyle hız sınırlarını geçmeden bir bassana, sadece ses amaçlı ben merak ediyorum mesela burayı.
Şuradan dönüşümüzü yapalım.
Dönünce aynen bir dönüşümüzü yapalım istersen dediğin gibi. Bakalım dönüş çapına da bir bakayım buradan ben.
<laughs> Ben biraz genişten aldım ama. <laughs>
Genişten al, iyi yaptım, boş ver. İnsanlar böyle bir şaşırıyor ya, bu ne biçim araba falan filan oluyorlar. Yani ben bakışlarından anlıyorum. Bir araba da geri geri geliyor bu arada.
Evet.
Evet, bayağı şey geniş almana rağmen evet çapın bayağı geniş bir çap.
Çapımız birazcık.
Şuradan bir bas bakalım. <laughs> 5 ileri bir şanzıman var.
5 ileri çakma vites diye geçiyor. Borg Warner'ın T5 modeli.
Hı hı.
Bunun en büyük dezavantajı şu: birin yönü ters. Biz de arabayı kullanırken diğer arabadan da alışkanlık bazen <laughs> ikiye takacağımıza geriye takmaya çalışıyor olabiliyoruz.
2 2 3 karşılıklı mı? 1 2 3 yani ters 1 diye geçer.
Karşılıklı, evet. Aynen öyle.
Dogleg diye geçer arkadaşlar. Bu Getrag diye geçer bir markadır. Borg Warner'ın da var. Getrag'lar mesela E30 M3, Mercedes 190E 2.3, 16 Cosworth, sonra Evo vesaire bu tip araçlarda kullanıldı.
Öyle bir şanzımanın aynı benzeri şu anda Anadolu'da da kullanılıyor.
Evet.
Dediğimiz gibi 330 PS gücündeki V8'le birlikte. Yani mesela bu iç paneller falan aynen açık duruyor bu arada. Camlar falan şu an seste kötülük olmaması için yaptık böyle biz.
İçeride
Kapattık. Ama mesela içeride ses falan bayağı yüksek. Buralarda siz yalıtımlar vesaireler de koymuşsunuz.
daha çok daha fazla işimiz var, evet, içeride.
Ama o damarda hissediyorsun yani direkt olarak. V8'in sesini şöyle bir tıkırdat bakalım be. Zaten dıştan dinledik. O çok güzel ya. Mırıl mırıl gidiyor. Evet, 50 hızı geçmiyoruz zaten. Sadece yavaş yavaş duruyoruz. Belli bir hıza çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Heyecan yapıyoruz biraz yani. <laughs> Bilginiz olsun. Vites topuzuna bir bilardo topu 8 koymuşsun. İşi bitiririm anlamında falan herhalde.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Koymazsak olmazdı.
8 son top malum Amerikan'da arkadaşlar. El frenin burada, o da her şey açık çıplak bir şekilde duruyor.
El freni ekstradan aslında rally tipi.
Evet aynen, kısa böyle cart diye çekme şeyli gibi görünüyor.
Evet. Burada arka frenleri iptal eden bir vanamız var. İşte bazen heyecan yaşamak isteyip böyle burnout, lastik yakmak demek istersek, evet, freni sıktığımızda sadece ön, vanayı açtığımızda sadece ön frenler tutuyor hale geliyor ve arka frenler iptal oluyor.
Ha, burnout yapıyorsun. Evet. Tavanı metal yapmışsınız. Rigidliği sağlamak için mi yaptınız biraz da? Nasıl oldu?
Hem o anlamda hem de tavanı kısalttıktan sonra tavanın üstteki alanı genişliyor ve o tekrar o bombeli, o ovali almak için ciddi anlamda uğraşmak gerekiyor fiberglass işçiliği olarak.
Doğru.
Orada bir tavan sacı kullanarak da onun üstüne işçilik yaptık. Hem mukavemet kazanması anlamında hem de işleri bizim için biraz kolaylaştırdı açık söylemek gerekirse.
Evet. Süper. Arkadaşlar gördüğünüz olayı gerçekten inanılmaz olmuş. Umarız beğenmişsinizdir de. Sana da çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Süper oldu. Bu araçla ilgili olan gelişmeler kanalımızda olacak arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşmek üzere.